Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kulağımı deldirmeye gidiyoruz. Panora'ya gidiyoruz. Çok inanılmaz heyecanlıyım. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi kulağımı deldirmeye yola çıktık. İşte size biraz duygularımdan bahsedeyim. Böyle biraz korkuyorum. Bütün arkadaşlarıma sordum. Böyle çok acıyor, çok acıyor diyorlar. Beni korkutmaya mı çalışıyorlar onu da bilmiyorum. Ama çok da deldirmek istiyorum. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar çok korkuyorum. Az önce de anneme söyledim ki keşke beni bayılsalar da acıyı hissetmesem. Hadi şimdi gidiyoruz.
Küçük olduğu için öyle çok taşlı falan herhalde istemezsiniz değil mi?
Yok, kendisi de seçsin ama.
Hı hı. Şöyle Türk bayrağı var. Bunların fiyatı uygun. Hani delme küpesi olduğu için.
Hı hı.
Öbürleri 200, 200 küsür falan bir tanesi. 400'e falan gibi bir şey. Gel kulağına sıkalım onu. Dur şöyle birazcık dönebilir misin? Hah, arkasına da sıkacağım. Hı. Üşüdün mü?
Nasıl bir his İpek?
<laughs> İpekçim üşüdün mü?
Korkuyorum.
Korkma korkma, korkacak bir şey yok. Senden çok daha küçükler deldiriyor.
Acır mı?
Yok. Pıt hemen böyle bir bakıyorsun giriveriyor. Dişçiye falan gidiyorsun herhalde değil mi?
Korkuyorum.
Hiç korkma. Sakin ol, olur mu? Kardeşin de merakla sana bakıyor.
Nasıl bir duygu onu sıktılar?
Şuraları acıyor şu an.
Acıyor. Bence uyuşturuyor, karıncalanıyor olabilir mi?
Hı.
Hı.
Hemen pıt. Aa, maşallah sana.
Bu kadar mıydı?
Maşallah.
Bu kadarcık.
Ya not yazdım ben zaten. Vloga göre orada not yazdım. İkiye düşmüyor bunu.
İsmin ne?
İpek.
İpek.
İpek ama çok sevimli bir çocuk.
İpekciğim burcun ne senin?
Böyle çok şey huzurlu mutlu bir çocuk.
Terazi.
Öyle bir şeysi var. İfadesi var, ne güzel. Aa, İpekçim çok cesursun biliyor musun?
Evet.
Maşallah sana.
Dur canım. Şunu şöyle biraz iteceğiz ki. Dur. Biraz bir tık hani şeydi çünkü senin kulağın ne diyorlar? Etli.
Tamam.
Bakayım İpekciğim.
Güle güle kullan.
Elinize sağlık. Bakayım.
Çok tatlı oldu.
Evet. Mutlu musun?
Paşa'yı da delelim mi? İster misin seninkini?
Evet arkadaşlar, şimdi kulağımı deldirdik ama şu an inanılmaz acıyor. Bakın böyle oldu. Çok korkuyordum ama böyle 2 saniyede oldu bitti. Şimdi size nasıl bir acı olduğunu anlatacağım. Ben böyle aşı yapılınca acı gibi düşünüyordum ama ondan birazcık daha hızlıydı ve daha az acıyor. Öyle. Bay bay.